Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam edeceğiz ve yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bayağı güzel şeyler var. Çok güzel olacak, onu söyleyeyim. Bayağı yine bizi uğraştıracak. Kasmaya, arabaları almaya falan bayağı böyle vakit harcayacağımız bir güncelleme gelmiş. Oyuna 5 yeni araba gelmiş arkadaşlar. Bu arabaların ilki La Ferrari. Hep diyorduk ya, ya Ferrari, Ferrari, insan bir Ferrari ekler şu oyuna. Bir tane Enzo ekliyorsunuz. Herhalde duyuyorlar bizi. La Ferrari gelmiş arkadaşlar oyuna. Bakacağız bugün onlara. İkinci sırada Mercedes'in C-Class bir arabası ama C'nin Shooting Brake deniyor. Yani bu Station Wagon versiyonu gelmiş. Burada bir X5 geleceğini söylemiştim size zaten. Bu Polat Alemdar kasa diye bilinen BMW X5 geleceğini söylemiştim. Yine işte Trophy denen arabayı tam bilmiyorum. Bir arazi arabası offroad tarzında ama ne olduğunu bilmiyorum. Bakarız. Bir de Plume diye bir şey var. Onu da bilmiyorum ne olduğunu. Ona da bakacağız arkadaşlar. Arabalar güzel duruyor. En azından La Ferrari gerçekten güzel olmuş. Yani diğerlerini o kadar çok şey yapmasam da La Ferrari gerçekten bir düzgün araba gelmiş sonunda. İkinci sırada rating sistemi geldi oyuna. Bunu da size yine söylemiştim. Multiplayer'da rating rank sistemi gelecek diye. O da geldi gördüğünüz gibi. Bunu da artık belki bir başka videoda sadece multiplayer'e gireriz ve rank sistemine bakarız. Rankımızı arttırmaya çalışırız. Ne yapılıyor bilmiyorum ama ona da bakacağız. Yeni bir görev gelmiş. Şimdi burada bir hata var ama şey bu. Objeleri falan bulacağız herhalde. Yani böyle bir şeyler olacak. Onu da bugün bakacağız. Merak etmeyin. Ve son olarak <laughs> gördünüz mü? Yeni şehre bir villa geldi arkadaşlar. Bu villayı satın alabiliyoruz. Bunları da kontrol edeceğiz. Ama bugün bir şey satın almayacağız. Sadece güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oo, La Ferrari'nin görüntüye bakar mısınız? Abi çok iyi gözüküyor. Şu an %50 indirim var La Ferrari'de. Kaçırmayın. 229 liraymış. Biz de bunu alacağız ama bugün değil arkadaşlar. Ama alacağız. Çok ucuz bence. Şimdi şu altınımı alayım ben. Bir de arabamızı seçelim. Hatta arabamızı direkt yine Supra ile başlayalım. Ve single'da yeni şehre gideceğiz. Arabalara bakacağız. Göreve bakacağız. Sonraki videolarda da ise arabayı alırız. Ne bileyim evleri eve alırız. Bir tane var ev gerçi. Görevlere falan bakacağız. Multiplayer'da rank sistemine bakacağız. Bayağı güzel şeyler bizi bekliyor. Uzun bir aradan sonra diyebilirim. Hadi bakalım. Şimdi Supra'ya binelim. Bizim Supra vallahi 10 numara 5 yıldız oldu. Yeni güncelleme bayağı iyi gözüküyor arkadaşlar. Aman. Şu şeyi açalım. Açıkmış, tamam. Aa, burada bir şeyler gözüküyor. Dur. Aa, bak görevleri görüyor musunuz? Şunlar yeni görevler sanırım. Aynen, bak burada yıldız var. Burada iki tane arabanın geldiğini gösteriyor. Diğer arabalar nerede? İki araba mı geldi sadece?
Yok. Ama orada 2 gözüküyor. Tamam, sıkıntı değil. Oraya gideceğiz. Bak şey de gelmiş. Tamir yeri gelmiş arkadaşlar sonunda. Abi boya servisi de gelmiş. Ses de gelmiş. Ben bunları kapatmıştım, o yüzden gözükmüyordu. Araba yıkama gelmemiş. Bu yeni görev zaten. Başka da bir şey yok. Güzel, güzel, gayet güzel arkadaşlar. Yine bunlar burada dolanıyor. Biz doğru yeni şehre gideceğiz şimdi. Yeni şehirdeki değişikliklere bakacağız. Neler geldi, neler bitti. Böyle güzel bir yeni güncelleme videosu olacak. Güncelleme zaten bugün geldi arkadaşlar. Yani bugün ayın 19'u yani. Bugün geldi. Ben de hemen yetiştirmeye çalışacağım size. Güzel olacağını düşünüyorum. Umarım seversiniz. Arabalar güzel. Özellikle La Ferrari gerçekten çok güzel olmuş gelmesi. Onu zaten direkt paralı yapmışlar. Tabi paralı olacak. Yani. Ama diğerlerine de bakacağız yani. Güzel arabalar gelecek. Yeni bir villa geldi. Ona bayağı sevindim. Onu söyleyeyim. Villa neredeydi peki? Onu niye göstermiyor? Evet, villayı niye göstermiyor burada ya? Ha tamam buradaymış. Abi buradaymış, bakın ev gözüküyor. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Biz önce bir gidelim şu arabalara bir bakalım isterseniz. Onu kontrol edemedim ya. Önce arabalara bir bakalım, daha sonrasında da diğer şeylere bakacağız. Ama bugün satın alma yapmıyoruz. Onu söyleyeyim yani sonraki videolarda satın almalara geçeceğiz. Bugün sadece güncellemeye bir bakacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan ben bir sağa dönüş yapayım. Çünkü galerimiz burada. Aa, bazı şeyler eklenmiş sanki. Şurada şöyle ağaçlar, minik minik şeyler falan yoktu gibi geliyor bana. Aa bak buraya da ağaç eklenmiş. Abi bunlar yoktu ya. Ben böyle bir ağaç olduğunu hatırlamıyorum. Niye bu kadar parlıyor? Bu ağaçlar falan aynen bunlar. Aa bak bak bak, polis gelince artık böyle şey yanıyor. Mavi yanıyor haritanın çevresi. Bak bu da güzel olmuş. Bak buradaki ağaçlar falan hiçbiri yoktu. Bunlar yeni eklenmiş komple. Evet, ağaçlar falan eklenmiş haritaya. Mavi oldu, görüyor musunuz? Minimap'in etrafı. Vay bak, yanıp yanıp sönüyor uzaklaştığın zaman. Değişik şeyler var. Ağaçlar falan, bitki örtüsü eklenmiş oyuna bayağı bir arkadaşlar. Güzel şeyler gelmiş. Şehri yenilemişler. Güzel olmuş. Ağaçlar mağaçlar böyle farklı şeyler gelmiş. İyi güzel gelişmeler var gibi gözüküyor. Baksanıza şu ağaçlara. Ama bunlarda hata var. Bunlar düzel. Ha, yanına gelince düzeliyor. Güzel ağaçlar falan ortamı bayağı bir güzel bir şey katmış. Hava katmış. Baksanıza.
Dağların dibine falan ağaçlar falan eklenmiş hep. Güzel güzel, gayet iyi. Şimdi abi önce şu arabalardan bir başlayalım arkadaşlar. Arabalarımız neler varmış neler yokmuş, içlerini göstermeyeceğim. Aldığımız zaman görün, sürprize kaçmasın diye. Şimdi bunlar zaten bizim, yok pardon, sıralı koymamışlar, tamam, tek tek bakacağız. Şimdi bizim burada ilk gelen araba diye göstereyim, BMW X5. Sadece etrafını göstereceğim. Şu an bak görüyor musunuz? Kilitli gösteriyor. Şey diyor bu. Abi bu ne ya? Herhalde bunu görevi yaparsak sanırım bu arabayı mı kazanıyoruz? Öyle bir şey gibi geliyor bana. Yani öyle bir şey gibidir. Görev yaparak bu arabayı alacağız herhalde. Anlamadım. Burada Trophy var. 750 bine böyle çok enteresan, çok böyle farklı bir off-road arabası diyebilirim sizlere. Yani inanılmaz duruyor. Baksanıza. Çok farklı duruyor. Markasını falan bilmiyorum. Burada yine 229 liralık bir LaFerrari bizlerle. Şöyle karşı tarafa geçelim. Şurada bir araç var. Abi bunu bilemedim ama bu Nissan gibi ya sanki. Bilemedim ne olduğunu. Nissan olabilir mi? Nissan Silvia. Yok, Silvia değil ya. Ama böyle sanki Nissan'mış gibi geldi bana. Ne olduğunu bilmiyorum. Yazarsınız. Sağdan direksiyonu bir Japon. Nissan gibi bence ya. Yazarsınız. Ve burada dediğim gibi Mercedes'in C serisinin, bak bu da aynı şekilde. Level Fit Object Lock Type diyor. Ya muhtemelen bu şu yeni gelen görev var ya. Yıldız yapıyor. Bunu yapınca sanki o arabaları alacağız gibi ya. Ben öyle anladım. Bu da Station Wagon'da arkası çok kötü abi. Bu ne ya? Çok kalitesiz. Aşırı kalitesiz. Yani arabanın genel görüntüsü de çok kalitesiz gözüküyor. Yeni arabalar bunlar. Yakından aldığımızda göreceksiniz abi. Şimdi devam ediyoruz. Ortamı görüyorsunuz. Dediğim gibi yeni yeni ağaçlar, bitki örtüsü falan eklenmiş. Ortam güzelleştirilmiş bayağı. Şu ne ya? Şurada bir şey var. O ne öyle? Oo. Bunlar ne abi böyle? <laughs> Abi acayip bir şeyler eklenmiş oyuna. Değişik binalar, ortam, ağaçlar, bitki örtüsü. Bayağı bir geliştirilmiş şehir bu arada. Cidden bayağı bir geliştirilmiş. Güzel. Güzel gelişmeler var arkadaşlar. Şimdi dur. Bizim sırada şuraya ben bir... Tamam, şuraya ben işaret atıyorum. Hatta buradan sola dönsem yolun sonuna gittiğimde zaten orası olacak. Aynen, hiç şunu kaldırıyorum. Eve gideceğiz ama evin sadece etrafını göstereceğim. İçini falan dışını yani gezdirmeyeceğim arkadaşlar. Çok fazla satın aldığımızda göreceksiniz. Abi cidden oyunu, haritayı bayağı bir farklılaştırmışlar ya. Ağaçlar falan o kadar güzel olmuş ki bak buraya park eklemişler.
Ha burada dur pardon vardı herhalde ağaç yolu. Şunları falan eklemişler. Şunlar düzeltseler iyi olur. İşte bu beta'ya gelen güncellemede olayı bu. Biz bunları böyle görüyoruz. Siz yüklediğinizde gerçi herkese geldiğinde bu hatalar olmayacak arkadaşlar. Vay, buraya da böyle bir kendi şeylerini yapmışlar. Çok farklı güzel bir mekan. Güzel olmuş. Beğendim burayı. Gerçekten oha, duvar varmış. Alıştık tabii her yere girip çıkmaya. Duvarı görmedik. Güzel güzel güzel. Gayet iyi güncellemeler geliyor arkadaşlar. Baksanıza çiçeklere falan. Çok iyi duruyor. Vallahi çok iyi duruyor. Her tarafta bakın şöyle şeyler falan var. Vay be. <laughs> Şehir bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Bayağı böyle farklılaşmış bir şehir. Yeni evi merak ediyorum ben ya şu an. Aha geldik. Bura mı? Oo, yalnız bu da gerçek paraylaymış arkadaşlar. 249 yani 250 TL'ye 5 arabalık bir yeni ev gelmiş. Vay vay vay. Ya abi şuradan çıkamamaya deliriyorum ya. Vallahi şuralardan çıkamayınca deliriyorum ya. Şimdi şuna bir yakından bir bakalım. Etrafını bir gezdireyim. Hatta şöyle yapalım. Abi şuradan bir kamerayı alalım. Tepeden çıkamıyorum ama havuzu falan bile var arkadaşlar. Ha çıktı tamam. Vay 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 vay. Çift havuz burada, jacuzzi makuzi. Abi çok güzel bir eve benziyor arkadaşlar. Aşırı güzel bir eve benziyor. Bisikletimiz bile var. Evin içine falan bakın. Abi arabayı nereye park edeceğiz biz? Arabayı nereye park edeceğiz? Abi şimdi burada araba park etme yeri lazım bize. Arabayı park edecek bir... He, burası. Abi çok fena olmuş ya. Çok çok değişik bir ev gelmiş arkadaşlar. Bunları alacağız, merak etmeyin. Şimdi bir başka ne vardı? Görevler vardı arkadaşlar oyun içerisinde. Şimdi şurayı ben bir işaretleyeyim. Şu göreve gidelim. Hatta oraya gitmeden şuradaki yeni eklenen tamir yerine bir bakalım. Modifiye atölye yerine bir bakalım arkadaşlar. Gerçekten efsane şeyler geliyor. Vallahi çok fena şeyler geliyor. Hadi bakalım. Şimdi şu atölyeye gidelim. Hemen bakın burada da şey var. Oraya gitmeden şunu da göstereyim size. Değişiklik var mı onu da merak ediyorum. Oo, biraz daha güzel kaliteli bir mekan haline gelmiş. İçinde bir farklılık var mı? Bir bakalım isterseniz. Yok, içinde bir farklılık yok. Bildiğiniz aynısı. Bunda bir değişiklik yok arkadaşlar. Atölye boya yeri gelmiş. Ondan sonra şu karşı tarafta da oraya nasıl geçeceğiz bilmiyorum da. Aa, oraya bir şey mi eklenmiş ya? Dur bakayım. Ha, şurayı kapatmışlar mı ya? Orası sanki açıktı önceden.
Vallahi Allah, anlamadım. Neyse dur bakayım. Bunun içinde bir değişiklik yok gibi gözüküyor. Şimdi şu bir de diğer atölyeyi bir kontrol edelim. Ya abi şuralardan çık ya. Vallahi çık şuradan ne olur ya. Ya çıkamayınca sinir oluyorum ben. Aşırı sinir oluyorum oralara. Vallahi efsane bir güncelleme olmuş. Bomba gibi bir güncelleme olmuş arkadaşlar, yeni güncelleme. Evet, burası da artık bizim arabayı tamire falan getireceğimiz atölye olacak. Diğer yere gitmeye gerek kalmıyor artık. Ve her şey aynı zaten. Bir fark yok. Güzel. Şimdi şu görevi merak ettim. Bir göreve gidelim isterseniz. Görev... Ya aslında şimdi ona girmek istemiyorum. Çünkü girersem arabayı falan açar otomatik. Yani onun olmasını istemiyorum. Umarım öyle yapmaz. Dur bakayım. Şurada bir görev gözüküyor. He, anladım. Şimdi anladım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey var sanırım anladığıma göre. Abi şu parklar falan çok güzel olmuş bu arada. Aşırı güzel olmuş. Şöyle bir şey var. Şu görevler var ya abi. Biz sanırım bu görevleri bitirirsek şimdi bunu yapabiliyoruz. Bu bitmeden bunlar açılmıyor şu iki tanesi. İki taneden başka yok. Aynen. Bunları bitirince sanırım o arabaları ödül verecek bize. Benim anladığım o. Çünkü öyle yazıyordu açıklamasında. Bu neymiş? Black Friday falan gelmiş. Abi çok böyle canlı canlı renkli bir şehir haline gelmiş arkadaşlar burası. Gerçekten gerçekten güzel olmuş. Bayağı bu bitki örtüsü, ağaçlar, çiçekler falan aşırı güzel hale getirmiş ortamı. Şimdi şu göreve yani girip girmeme konusunda emin değilim arkadaşlar. Çünkü girersem sadece şunu göstereceğim. Girersem arabayı falan verir. Şimdi arabayı şimdi almak istemiyorum çünkü. Bir bakacağım sadece. Anladım. Yani diyor ki şimdi bir tane obje bulma yapacağız arkadaşlar. Bu objeyi bulduğumuzda da sanırım görevi bitirirsek bize 4 taslak ödül verecek. Ama benim tahminim de şu. Bu görevleri yaptığımızda 1, 2, bir de burada 3. Üçünü yapınca sanki o arabaları açacak gibi geliyor bana. Çok emin değilim ama bakacağız ona da. Şu an için oyundaki temel gelen şeylere baktık diyebilirim. Arabaları gördük, evi gördük. Şu bitki örtüsü sürpriz oldu. Böyle bir şey yazmıyordu açıklamada. Zaten hiç yazmıyordu da şeyde yoktu en azından. Ne geldi diye gösterdim ilk başta. Orada da gözükmüyordu. Onlar çok iyi oldu. Yani şu etrafta çiçekler, miçekler, ağaçlar çok farklılık katmış. Şehir bayağı bir güzelleşmiş. Efsane bir güncelleme olmuş gerçekten. Arabaları gördük. Rank sistemini farklı bir videoda göstereceğim size. Beraber multiplayer'e gireceğiz. Ben girdim, size zaten orada neler oluyor, ne bitiyor göreceksiniz. Oyuna abi şöyle garip garip binalar eklenmiş. Bunları da görmüş olduk. Baksanıza şunlara. Başka bir şeyler de var olabilir. Yani ben bunu gördüm şu an sadece. Bunu gösteriyorum. Çok farklı, değişik olmuş. Bunları alabiliyor muyuz diyeceğim de alamayız. Belki ilerleyen aşamalarda böyle bir şeyler gelebilir. Bunları buraya koymadılar boşa.
Bakacağız, bilmiyorum. Ama dediğim gibi bugün araba zaten almayacağız. İlk gün araba alınmaz. Önce bir güncellemeyi bir görmüş olduk. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel, farklı bir güncelleme. 4 farklı, pardon 5 farklı araba. Yeni bir şehir düzenlemesi olmuş. Yeni bir ev gelmiş. Rank sistemi gelmiş. Daha ne olsun abi? Daha ne olsun yani, bayağı güzellikler var. Yeni görev gelmiş. Bak görevi unutuyordum. Göreve de muhtemelen sonraki videoda bir görevleri yaparız. Yeni gelen görevlere bir bakarız. Ne var ne yok, ne kazanacağız. Sonra sonra ev, arabalar, rank falan derken güncellemeyi güzelce gösteririm arkadaşlar. Ama bence bugünlük bu kadar yeterli. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir güncelleme oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere.